Evet, merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Barbie'lerimizi evcili, evcilikli olarak konuşturacağız.
Bugün bugün Barbie'lerimizi sevmek alacağız.
Bakalım en güzel kim konuşturacak?
Alalım bakalım.
Bu arada yüksek sesle söylüyoruz. Çünkü siz daha iyi duyun, duyun diye.
Evet. Evet.
Bu arada
Bu arada artık başlayalım mı? Hadi gel. Arkadaşlar hadi başlıyoruz. İzlemek isterseniz hadi izleyin.
sen de sen neden burada uyuyorsun acaba? Hiç belli değil.
Uykum geldi. Ne yapayım? Arkadaşım gelecek, unuttum. Üstümü giymem gerekli.
Ya canım unuttun işte, gördün mü? Unuttun.
Ben hemen üstümü giymeye gidiyorum.
Çık. O da giyiyor.
Tamam, alacağım bunu.
Ben ne yapayım? Hmm.
Arkadaşım bak üstümü giyindim.
Yani şu koltuğu almaya çalışayım.
Arkadaşım üstümü giyindim.
Ay. Of.
Üstümü giyindim.
Yeni mi gidiyoruz mu?
Gidiyoruz. Nereye?
Ya biraz çizgi film izleyeceğim ben. Ko- e, televizyon falan da yok.
Ben işe gidiyorum arkadaşlarıma. Arkadaşlarım, arkadaşlarım. Gelir misiniz?
Uy.
Geliriz tabii ki.
Ben de galiba işe kaldım.
Kapıdayım. Hoş geldin, hoş geldin. Hadi gel işe gitmeye çalışalım. Olur, hadi gel işe gidelim.
Vallahi ben de işe gitmeyi severim.
Ee, Barbie'ler nereye oturacak?
Hmm.
Ay merhaba. Merhaba işte ben de arkadaşım. Hadi oturalım.
Peki ne, ne yemeğe geldiniz? Bir şey falan mı söyleyeceksiniz?
Evet, biz hamburger yiyeceğiz.
Tamam. Oturun siz böyle.
Otururuz.
Hmm.
Oturduk.
Em, başka ne istersiniz siz bu arada?
Biz bu arada biz başka bir şey istemeyiz. Böyle doyuruz.
Anladım. Tamam. Ben yapıyorum hemen. İşte hamburgeri de alayım. Hop, bir tane hamburger oldu. Çocuklar hazır.
Oley. Yemeğimiz geldi.
Hı. Senin?
Yam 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 yam.
Ve senin?
Yam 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 yam.
Sevdiniz mi acaba?
Sevdik. Sevdik.
Hmm. Şimdi diğer arkadaşları keşke çağırsak. Onlar da müşteri olur.
Arkadaşlarım, arkadaşlarım neredesiniz?
Burada
Aa, hoş geldiniz. Oo, bana yer kalmamış. Ya. Sağ olun. Başka komşular da gelecek ama bu kadar sandalye var hanımefendi. Biliyor musunuz?
anladım da Tuhaf bir müşteri misiniz?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Vallahi sen ne kadar tuhaf bir müşteriymişsin.
Anne neredesin? Buradayım. Hadi gidelim kalk.
Bu ne kadar şirin bir şey ya. Oyuncak kanadı bile var, takmış.
Ya ben oyuncak demeyeyim, ben çocuk.
Ya ama koskoca kanadın oyuncak olmuş. Böyle iyiymiş.
Ya oyuncak demeyin. Anne bana oyuncak demeyecek değil mi? Evet, hadi gel biz eve gidelim, doyduk.
Hı.
Bay bay.
Hı. Görüşürüz.
Oo, anne bak anahtarıma. Oo, uçmayı öğrenmişsin. Hadi gidelim. Of ya, hemen de gidiyorlar bunlar. Ben de gideyim. Bay bay. Aa, hamburgerimi vermeyi unuttunuz. Ben de sandviç, ben de sandviç istiyorum. Sandviç.
Gerçekten sandviçi nereden çıkardın sen?
İstiyorum işte. Sandviç istiyorum.
Anlaşıldı, sandviç beş yirmi.
Hmm, sandviç alamaz mıyım?
Pahalı yani. Ya alabilirsin de eskiden ucuzdu. Fiyatı değişti de.
Tamam hadi. Nyam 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 nyam. Hoşça. Hoşça kalın beyefendi.
Görüşürüz.
Ee, herkes gitti. Bir tek ben kaldım. Akşam da oldu. Gidemem evime. Herkes eve.
Üzgünüm ama artık gece oldu.
Hmm.
Kapandı.
Aa, yardım edin. Burada kaldım. Yardım edin.
Um,
Yardım edin.
yirmi sekize kadar burada kalman gerek. Kapı öyle açılır.
Ya, yardım edin. Kaldım burada. Yardım edin. Yardım edin.
Hı, kalırsın tabii.
Sonra uyumuş.
Sanki galiba rüya görüyor gibi ya. Saçları da çok değişik.
Hayır, kurtarın beni.
Tamam. Dur dur ya ya uyansana ya.
Oh, <laughs> ne kadar kötü bir rüyamış.
Şu, şu an yine market.
Ah, herkes gitmiş.
Evet.
Kapandı mı dükkan yine?
Ee, burası panda dükkanı, oyuncak dükkanı. Sen şu an bütün oyuncaklarını kemikledin. Rüya gördün yani.
Tamam hadi ben evime gidiyorum. Bay bay.
Hmm, görüşürüz. Hmm.
Hoş geldiniz beyefendi. Ben de geldim. Ben ben de ben de hamburger istiyorum.
Adınız ne?
Adım Pamuk Prenses.
Kulağa akıllı geliyormuş. Gel bakalım sen otur bakalım. Şuradaki koltuğa.
O benim arkadaşım da var. O az kalsın. Şimdi o gelecek birazdan.
Gerçekten mi?
Evet.
Burada arkadaşın kim? Söyle.
Benim arkadaşım bu.
Aa, bu tavuk gözü çocuğunun annesi.
Merhaba.
Peki. Senin saçların böyle bir kadar dağınıkmış ya. Saçlarını nasıl yapabilirim ya? Şimdi ama şu an hamur değiliz.
Ben geldim anne. Merhaba. Hadi yemek yiyelim. Tamam anne. Hadi yemek yiyelim.
Peki. Sen kimin annesi? Sen kimin annesisin?
Anne ben onun annesiyim. Ben bu. Ben bunun annesi.
Sen ne kadar küçüksün ya.
Çocuğum evet. Ben çünkü çocuğum.
Adın nesin?
Adım benim.
Bu ne?
Benim adım annem soracak. Annem, anne adım soyadı.
Ayşe. Adın nesin? Adı söyle. Sıkıldım artık.
Adı Ayşe.
Ayşe mi?
Evet.
Neden senin böyle ayakkabıların çıplak çıplak, her yerin ayakkabı çıplak?
Çünkü baktım kalmadı.
Benim de ayakkabım kalmadı. Ee, peki senin neden ayakkabıların yok senin de?
Benim
Ayakkabı kalmadı galiba. Benim ayakkabılarım çürüdü kalmadı.
Hadi oturun şöyle bir.
Hı.
Ben de buraya mı oturacağım anne? Tabii kızım.
Um,
Ya bu ne kadar kötü. Anne çok korkuyorum. Anne korkuyorum. Düştün mü? Gel bu sandalyeye oturma. Buraya otur. Ben de buraya oturayım.
ben de buraya
Bay bay beyefendi, siz bana yemek vermiyorsunuz. Ben gidiyorum.
çık. Gitti o da.
Ee, beyefendi ben ne alsam acaba? Vayı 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 ne alsam? O zaman hadi oyun bebe diğer bebek.
Bir misafir gelsin size.
Tamam.
Kuyruğum acıyor, kuyruğum acıyor. Oy, denizden neden beni aldılar?
Benim, benim de kuyruğum acıyor. Nasıl bir deniz bu?
Oy, kuyruğum acıyor. Oo, tamam az kaldı. Oy, yer açın bana.
Sen, sen yüzebiliyorsun.
Oy.
Nasıl?
Anne nerede? Anne, anne beni. Annem mi gitti mi? Evet.
Annem bir yerde. Annesi buraya gelir misin?
Annesi eve gitmiş. Ev, o eve gitmiş. Hiçbir yerde yok.
Hmm, ben annemi seni götürürüm.
Ara, arayıp da götür.
Ben, ben biliyorum. Ya, denizaltının en yükseğinde. Bak annem burada. Hop aldım. Bak sen de gel arkadaşım. Çıkmamız zaten zor oldu. Peki bu sandalyede kim oturacak acaba?
Anne, bir daha sakın beni bırakıp elimi bir yerde uyuma. Hadi eve gidelim. <laughs> Oo, gidelim hadi. Anne baba efendi bana yer kalmadı.
Hmm, şurada bir tane yer var.
Ne yere? Aa, sağ olun. Arkadaşlarım da gelmiş benim. Merhaba arkadaşlarım. Merhaba. Sonra müşterilerim ne kadar çabuk çabuk.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, biz biraz geç kaldık da.
Gerçekten mi?
Evet.
Bak. Ay.
Camın ayağı mı kırık?
Çok özür dilerim. Beyefendi. Çok özür dilerim hanımefendiciğim. Görmemiştim de. Gelin mi kalkın siz.
Ee,
Düşmüşsünüz. Benim elimi tutmak isterseniz tutun.
e, buradaki, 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 buradaki arkadaş nerede benim gelen arkadaşım?
Hmm, o biraz müşteri olarak yorulmuş uyuyor.
Ya, müşteri uyanır mısınız? Burada uyunmaz bak. Of, duymuyor beni, oturayım bari. Aa, düştüm düştüm. Aa, acıyor.
Ne kadar komik müşteri.
Ay ay ay. Arkadaş ben gidiyorum. Bay bay.
Ay ne ara böyle gidiyor bu. Hop hop hop. Bir, iki, üç,
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben, ben bugün sipariş alacağım.
bir, iki.
Koltuk var mı?
Hmm. Maalesef sandalye kaldı. Sandalye şöyle.
Bu sandalyede sadece ben alacağım. Başka müşteri gelir. Ama onlara yer yok.
Çünkü bu üç kişilik.
Hoş geldiniz.
Hmm.
Ben, hoş geldiniz.
Üzgünüm ama siz yer, yer kalmadı.
O zaman ben de yere otururum beyefendi.
Hmm. Hmm, olur.
Beyefendi, ben, ben çocuğumu çağırıp geliyorum parkta. Çocuk gelsene benim tatlı çocuğum. Tatlı çocuğum gel. Anne ne oldu? Parkta oynuyorum. Kardeşin gitmiş. Ya kardeşim istiyorum. Arayalım hadi. Kardeş gel. Arkadaş, arkadaşım ya.
Hı.
İyi, çok
Kardeş, kardeşlik ne kadar eğlenceli bir şeymiş.
Hadi de kardeşimle kalım canım. Hadi. Merhaba. Hadi. Oo, sen de kimsin böyle? Benim çocuğum nerede söyle. Eee çocuğum evinde. Aa! Gelir misin? Neden evine gidiyorsun? E, onlar arkadaş. Deniz kızıyla arkadaş olmak yasak. Unuttun mu? Unuttum. <laughs> Tamam ağlama, hadi gel gel. Arkadaş neredesin arkadaşı? Ben geldim. Merhaba. Merhaba, ben geldim. Bugün seninle kalacağım biliyor musun?
<laughs> Kızlar, bir tane minik misafiriniz geldi.
Annem izin verdi.
Merhaba Ahmetciğim. Sen evcilik oyununa mı geldin?
Anne nerede? Annem yine kayıp etti mi?
Sen evcilik oyununa mı geldin?
Annem Selma bence kapatalım.
Kapatalım mı artık?
Hayır anne. Kapatalım. Hayır.
Tamam, o zaman Selin konuştursun.
Aa, anne bir şey söyleyeceğim. Ne oldu kızım? Biz, biz yemek yemeye gidelim. Karnım çok acıktı. Hadi kızım gidelim o zaman. Anne elini yakalayacağım. <laughs> Elini yakalamaya çalışırsan öyle olur. Gel bakalım. Ufaklık. Bir gün ben sana bakacağım. Beni anı sanıyorsun ama bakacağım. Anne işte annemi istiyorum. Of. Kafam acı. Aa, ben de seni o zaman yumrukla. Uf, tamam tamam yapmayacağım bir daha. Yapmayacağım söz var, yoksa üstüne atlarım. Tamam. Gelin Barbie uyuyormuş. Gelin Barbie. Ah ne ses? Aa, siz mi geldiniz? Korktum bir anda. Siz geldi diye evime. Hoş geldiniz. İçeri girin böyle. Biz biraz kahve içmeye geldik de kahve içebilir miyiz? Olur. Hadi arkadaşım çağır kahve içelim. Olur. Hmm. Kahve hazırlayıp geliyorum. Selin, bak senin sevdiğin kurabiyeden yiyordu. Sen de marketten almıştın ya.
Evet kızlar, şimdi beraber arkadaşlara bay bay yapın.
Bay bay arkadaşlar bugün.
Gelin bu, bu tarafa geçin. Gökçe'cim sen de gel. Hadi o kadar evcilik oynadınız.
Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar bay bay
Heh.
Evet, bay bay arkadaşlar.
videomuz.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın.
Sakın sakın unutmayın.
Like butonunu, like zilini,
Like butonuna like atmayı unutmayın. Aşağıda unutmayın. Like butonuna basın. Bay bay arkadaşlar.
abone olmayı sakın unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.